Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim, yalan.
Güneş bulur yakar seni, külün saçar açmaya zaman. Şafak söktü kokun gelir, derin uykuda böldü beni. O konu bana ağır gelir, açmaya zaman. Güneş vur yakar seni, külün saçar açmaya zaman. Şafak söktü kokun gelir, derin uykuda böldü beni. O konu
Biz senle ne geceler yaşadık, fırtınalar koptu gövdemizde. Derken bıçak gibi kesip gittin. Ben sormadım, sen söylemedin.
Taş kalmasın, bekle beni. Saçlarına karlar yağıp ağarmasın, bekle beni. Saçlarına karlar yağıp ağarmasın, bekle beni. Gözüm hasret gönlüm.
Yabandan gel, çabuk gel. Kömürde gözlü yarim yabandan, aslanım sallan gel. Aldım haberini de garip çobanlar, aslanım sallan gel. Kostak kostak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü. Usul bassa yavaş yürü. Yar pınar başına da yatmış uyumuş, aslanım sallan gel.
Ela gözlerini de uykular bürümüş. Aslanım sallan gel. Kostak kostak yürü yürü. Çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü.
He? Bu da çürük hava da. Ne güzelmiş buralar ha. Karpostallik. Karpostallik görüntüler çıkıyor buradan. Çekeyim de video. Atarım sana. İleri baka baka ağlarsın emmo. Atarım sana bunları diyeyim. Ama yeni değil onlar. Yeni değil. Donmuş izler.
Aşık oldum ben sana değil. Sana baktığımda zaman kısa sürerdi. Bütün yıldızlar hep senin için kayardı. Seni bulmam için fısıldaman yeterdi. Nerede olursan ol ben sesini duyardım. Uyardım seni çok uyardım of. Uyardım seni çok uyardım of. Yalan mı? Her